Mustafa Armağan, Ayasofya neslinden Mehmed Şevket Eygi'ye rahmetle. Masamda bir dergi. İsmi, Yeni İstiklâl. Tarih yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmış iki, ilk sayfanın sağ alt köşesinde iki kibrit kutusu büyüklüğünde bir fotoğraf. Fotoğrafta bir başka tutukluya kelepçelenmiş bir sivil görünüyor. Apak yüzlü bu sivilin suçu şu başlıkla bir yazı yazmakmış: zulümlerin en şenii ve alçakçası kanunların gölgesi altında yapılandır. Fikir suçundan yargılanıyor yani. Ve sırf bu yazıyı yazdığı için haftalardır Sultanahmet cezaevinde yatmaktaymış. Yakınlarda otel yapılan bu cezaevinden yine o tarihte Sultanahmet Meydanı'nda olup şimdi yerinde yeller esen adliyede çekilmiş elemli fotoğrafa bakınca yumruk tıkanıyor insanın boğazına. İşte o sivil şahıs, bu yazıyı kaleme aldığım günden tam dört yıl önce rahmeti Rahman'a uğurladığımız Mehmed Şevket Eygi'dir. O, önümüzdeki, büyük nesildendi, öncü nesilden daha doğrusu. Necip Fazıl, Osman Yüksel, Şule Yüksel, Kadir Mısıroğlu, Sezai Karakoç, Nurettin Topçu, Tahsin Demiray, Ahmet Kabaklı, Cevat Rifat ve aklıma gelmeyen daha niceleri. Onlar adeta Ferhat gibi kalemleriyle bir dağı oymak suretiyle susuz bırakılmış mukaddesatçı gençliğe avuç avuç A B I hayat sunmuştu. Ayasofya nesli diyorum ben onlara. Ayasofya davasını milletimizin idrakine elmas bir sembol olarak çakmayı ve sonraki nesillerin Cumhuriyet devrindeki beyin ameliyatlarında işlerine yarayacak hayati malzemeyi, güncel deyişle acil durum çantasını, çıkardıkları kitap, dergi ve gazeteler vasıtasıyla hazırlamayı vazife edinmişlerdi. Kimse vermemişti bu vazifeyi, aksine Ayasofya neslini canlarından bezdirmek ve türlü işkence, hapis, dava, kitap dergi toplatma ve gazete kapatmalarla ademe mahkum etmek için elinden geleni artlarına koymamıştı rejim. Buna rağmen, tıpkı yazdığı yazı yüzünden bir başka tutukluya kelepçelenen mazlum Şevket Eygi gibi pes etmeyip düştükleri yerden daha kavi bir azimle kalkmayı ve son nefeslerine kadar sürecek bir bayrak yarışına devam etmeyi şiar edinmişlerdi. O kutlu bayrak yarışı devam edecek mi yoksa dört çarpı dört yüz bayrak yarışında geriye doğru uzanan son bayrak uzanacak el bulamayınca yere mi düşecek? Evet, devam edecek ve son bayrak yere düşmeyecek demeyi o kadar isterdim ki. Neyse, bu kahvenin dibi gibi giderek acılaşan bahsi burada keseyim. Elhasıl Ayasofya neslinin hayat ve eserleri bize olduğu gibi sonrakilere de yol gösterecektir. Bugün Müslüman camianın gazete ve dergileri, internet siteleri, T V kanalları var, değil mi? Peki bu basın maceramızın başında da bu büyük Ayasofya neslinin durduğu yeterince biliniyor mu? Dergicilikte Necip Fazıl nasıl Büyük Doğu ile bir mektep kurmuşsa, Şevket Eygi ağabey de gazetecilikte bugün ile benzer bir ekol sahibidir. Müslüman camianın bir günlük gazetesi olması gerektiği fikrini Yeni İstiklal'de dile getire getire sonunda matbaasını da kurmak suretiyle başarmıştı.
Hicri tarihle bir Ramazan bin üç yüz seksen altıda çıkan gazetenin ilk nüshasında miladi takvimle on dört Aralık bin dokuz yüz altmış altı yazmaktadır. Vatan ufuklarında bir güneş gibi doğacağı vurgulanan Bugün gazetesinin tanıtım afişinde yazılanlar gayet manidardır. Biz Türkiye'li Müslümanlar, asrımızın en kudretli silahı ve propaganda vasıtası olan büyük günlük gazetelerden mahrumuz. Bu eksikliğin acısını şiddetle hissediyoruz. Başlıca büyük gazeteleri çıkartan masonlar, solcular, Yahudi hayranları, dinsizler, Selanik dönmeleri, her gün biz Müslümanlara tecavüz ettikleri, ülkemizi tehlikeli uçurumlara sürükledikleri halde, biz onlara aynı şiddetle cevap verecek, hakkı ve doğruyu haykıracak kudretli gazetelerden mahrum bulunmaktayız. Artık bu büyük eksikliği kapatmak zamanı gelmiştir. Bu gazete İslam davasını her şeyin üstünde tutacaktır. Bu kökleriyle toprağı kavramış derin şuura her zamankinden fazla ihtiyacımız olduğu şu günlerde Mehmet Şevket ağabeyi rahmetle yad ediyor ve ehli himmeti yeni eygiler yetişmesi için neler yapabileceklerini düşünmeye çağırıyorum.